Selahattin Demirtaş'ın tahliye olacağına artık kesin gözle bakabiliriz. Çünkü Demirtaş o sihirli cümleyi söyledi ve artık rahatlıkla tahliye edilebilir. Neydi o sihirli cümle? Bülent Arınç vasıtasıyla, onun vesilesiyle kamuoyuna şu açıklamayı yaptı Selahattin Demirtaş. Artık siyasette gözüm yok. Bu saatten sonra aday maday olmam, siyasette yapmam ama ülkem adına üzerime düşen bir görev varsa onu yapacağıma söz veriyorum dedi. Sizin için artık bir tehdit değilim. Hiçbiriniz için bir tehdit değilim. Onun için benim yakamdan düşün, beni salıverin dedi Selahattin Demirtaş. Bu açıklamanın iki muhatabı var. Daha doğrusu iki buçuk muhatabı var. Birinci muhatabı Recep Tayyip Erdoğan. Aday olmayacağım, siyaset yapmayacağım diyor. İkinci muhatabı Abdullah Öcalan. Senin çizdiğin siyasi perspektifin dışına çıkmayacağım. Hiç siyasette artık bir iddiam yok. Her ne kadar Kürt siyasal hareketinin, siyaset hareketinin doğal lideri gibi görünsem de bu saatten sonra artık cezaevinde unutulmaktan bıktım ve senin projelerinin de karşısında olmayacağım. İstersen AKP ile anlaş, istersen CHP ile anlaş. Buçuklar da şunlardı. Bir kısmı Kandil'de olan savaş lordları, onlar da Selahattin Demirtaş'tan çok hoşlanmıyorlardı. Çünkü onların iktidarlarını da sarsıyordu. Artı DEM Partisi'ndeki bir kısım siyasetçilerin, kifayetsiz siyasetçilerin de bu açıklamadan mutlu olduklarını ben şahsen düşünüyorum. Demirtaş çok zor bir tercihte bulundu.